Esselamü aleyküm kıymetli gönül dostları. Kalbini ihlisla temizleyen ve samimi tövbenin peşinde olan değerli dinleyiciler. Bugün sizlere anlatacağımız kıssa, gönül abdestinin ve samimi tövbenin, şekilci ibadetten ne kadar üstün olduğunu gösteren, tasavvufi derinliği olan bir derstir. Bir yanda ibadetin şartlarını yerine getirme gayretinde olan ihlaslı bir derviş, öte yanda ise maddi imkansızlığa rağmen manevi bir çözüm bulan bir hakikat yolcusu. Unutmayın sevgili dostlar, Allah katında en makbul abdest, kalbin kirden arınmasıyla alınan abdesttir. İhlis, her şeyin özüdür. Bu hikmetli kıssanın her bir kelimesi, kalplerimizdeki samimiyeti artırıp bizi şekilcilikten uzak, ihlaslı bir ibadete sevk etsin İnşallah. Eğer bu dersin, tövbenin gücünü ve ihlasın kıymetini anlayan daha çok gönüle ulaşıp hayra vesile olmasını diliyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira ihlası yaymak, kalplere nur taşımaktır. O yüzden arkanıza yaslanın ve Derviş Şemsi ve Tuzlu Gözyaşı'nın kıssasına kulak verin. Vaktiyle, hakikatin peşinde diyar diyar gezen Şemsi adında ihlaslı bir derviş yaşarmış. Şemsi, dünyalık hiçbir şeye değer vermez. İbadetini ve hizmetini büyük bir titizlikle yapardı. Bir gün, Şemsi uzun bir yolculuktan sonra, susuz bir çöle yakın bir yerde konaklamak zorunda kaldı. Akşam olmuş, yatsı namazının vakti girmişti. Derviş Şemsi, her zamanki gibi namaz kılmak için abdest almak istedi. Ama etrafta ne bir kuyu, ne de bir damla temiz su vardı. Yanında taşıdığı az miktardaki su, sadece içmek için yetecek kadar kalmıştı. Şemsi, büyük bir imtihanla karşı karşıyaydı. Teşebbüs etme imkanı da yoktu. Çaresiz kalan derviş, yere oturdu ve teyemmüm için temiz toprak aradı. Ancak zemin, yolculuğun tozuyla kaplanmış, uygun bir teyemmüm toprağı da bulunamıyordu. Şemsi, namaz kılmadan vakti geçirmek istemiyordu. Maddi temizliğin imkansızlığı karşısında, manevi temizliğe yönelmeye karar verdi. O, Allah'ın huzurunda ellerini açtı. Büyük bir samimiyetle, geçmişte işlediği ve hatırladığı bütün günahlarını düşünmeye başladı. Kullukta yaptığı kusurları, nefsine uyduğu anları bir bir aklından geçirdi. Derviş Şemsi, pişmanlığın ateşiyle yanmaya başladı. Gözleri doldu ve hıçkırıklarla ağlamaya başladı. O kadar samimi ve derin bir tövbe haliydi ki, gözyaşları yüzünden şelaleler gibi akıyordu.
Derviş Şemsi, çölde bir damla temiz su bulamamanın manevi ıstırabıyla ve günahlarının pişmanlığıyla öyle bir ağlıyordu ki, yüzü ve sakalı gözyaşlarıyla tamamen ıslanmıştı. O, sanki bütün günahlarını o tuzlu sularla yıkamaya çalışıyordu. Şemsi'nin gözyaşları alnından ve yüzünden akıp ellerine ulaşıyordu. Gözyaşı, hissedilen acının ve tövbenin ne kadar derin olduğunu gösteriyordu. O an, Derviş Şemsi'nin aklına bir fikir geldi. Abdestin maddi şartlarını yerine getiremiyordu. Ama abdestin manevi özünü bu gözyaşlarıyla yakalayabilirdi. Şemsi, ağlamaya devam ederek, iki avucunu gözyaşlarıyla dolan yüzüne yaklaştırdı. Şemsi, sırasıyla abdestin farzlarını yerine getirmeye başladı. Ellerini, gözyaşlarıyla ıslanan avuçlarıyla meşetti. Ardından, yüzünü ve ellerini gözyaşının tuzlu sularıyla sildi. Maddi suyun yerine, samimi pişmanlığın ve ihlasın simgesi olan o tuzlu damlaları kullanıyordu. Şemsi, günahlarına ağlayarak manevi bir abdest alıyordu. Gözyaşı, günahın kirini temizleyen ihlasın suyu olmuştu. Ey kıymetli gönül dostları! İhlis, ibadeti makbul kılan tek cevherdir. Derviş Şemsi, bize manevi bir ders veriyor. Dış temizliği yapamayınca, iç temizliğe yöneldi. Gerçek arınma, kalbin ve ruhsal pişmanlığın arınmasıdır. Eğer biz de ibadetlerimizi ihlis ve samimiyetle yapmak ve şekilcilikten uzak durmak istiyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira samimi bir tövbe, binlerce abdestten daha değerlidir. Şemsi, gözyaşlarıyla abdestini tamamladı. Huzurlu ve arınmış bir kalp ile namaza durdu. Namaz, çölde, tek başına, gönül abdestiyle kılınan en samimi namazlardan biriydi. O, namazda kendini o kadar manevi bir derinliğe bırakmıştı ki, sanki Allah'ın huzurunda, sadece günahlarının kirinden arınmış bir şekilde duruyordu. Namazını bitirdiğinde, kalbi hafiflemiş, ruhu dinlenmişti. Şemsi, o an anladı ki, Allah katında namazın şeklinden önce, kalpteki niyetin ve pişmanlığın samimiyeti gelir. O, sadece tuzlu gözyaşlarıyla değil, ihlasın en saf damlalarıyla abdest almıştı. Derviş Şemsi, gözyaşlarıyla aldığı abdestin ve ihlisle kıldığı namazın ardından, gönlünde büyük bir ferahlık hissetti. O gece, çölün soğuğunda değil, manevi bir sıcaklık içinde uyudu. Sabah olduğunda, Şemsi yoluna devam etmek için kalktı. Yanında taşıdığı ve içmeye kıyamadığı o az miktardaki suyu kontrol etti. Şaşkınlıkla gördü ki, bir gece önce sadece bir yudum kalan suyun olduğu testi, ağzına kadar tertemiz, soğuk suyla doluydu. Testinin dışında ise, üzerinde Arapça harflerle İnnette Vava, tövbeleri kabul eden, yazılı küçük bir taş vardı. Derviş Şemsi, bu ilahi lütuf karşısında tekrar yere kapandı. Anladı ki, Allah, onun maddi abdestini alamamasından değil, günahlarına karşı gösterdiği samimi pişmanlıktan razı olmuştu. Tuzlu gözyaşları, Allah katında en temiz su olarak kabul edilmiş ve ihsana dönüşmüştü. Şemsi, o günden sonra sadece bedeni temizliğe değil, kalbin temizliğine de aynı titizlikle yaklaştı. Her abdest aldığında, bir günahına ağladığı o tuzlu gözyaşlarını hatırlar ve ihlasını tazelerdi. O küçük taşı yanından hiç ayırmadı. Her baktığında şunu hatırlardı. Maddi şartlar bazen eksik kalabilir. Ama kalpteki niyetin ve ihlasın samimiyeti asla eksik olmamalıdır. Şemsi, gittiği her yerde bu hikayeyi anlatırdı. Ey dostlar! Namazın ve abdestin şekline değil, özüne odaklanın. En temiz su, pişmanlıkla dökülen gözyaşıdır. En sağlam abdest, kulun günahlarından duyduğu samimi pişmanlıktır. Eğer kalbiniz arınırsa, maddi eksikler bile ilahi bir lütufla tamamlanır. Bu kıssa, bütün dervişler arasında manevi bir ders olarak kaldı. İbadetlerin görünüşte değil, derinlikte yapılması gerektiğini öğretti. Sevgili dostlar, bu kıssa bize çok önemli bir ders veriyor. Allah, bizim şeklimize değil, kalbimize bakar. İhlis ve samimi tövbe, bütün ibadetlerin anahtarıdır. Tuzlu gözyaşıyla alınan abdest, şekilcilikten uzak, hakikate en yakın ibadettir. Unutmayalım, tevbe kapısı her zaman açıktır. Günahlarımıza ağlayarak gönül abdesti alalım ki, Rabbimizin huzuruna temiz bir kalp ile çıkabilelim. Bu manevi kıssayı dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Kalbinizden ihlis, samimi tövbe ve gönül abdesti bilinci hiç eksik olmasın. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.